Endüstri dört sıfır çalışmaları kapsamında aslında depomuzda hayata geçirdiğimiz veya geçireceğimiz ve farklı teknolojileri kullandığımız birçok farklı e, projemiz mevcut. E, tabii operatif bir alanda çalıştığım için bu projelerin hem donanımsal hem yazılımsal unsurları söz konusu oluyor. Dolayısıyla farklı e, açılardan ele alma şansımız oluyor bu projeleri. E, bu projeler verimlilik ve süreç kalitesini arttırmanın yanı sıra aynı zamanda günümüzdeki önemli bir e, unsur olan veriye de e, kaynak sağlayan önemli projeler. E, bu projelerden birkaç tanesine örnek vermek isterim. E, ilki, en önemlilerinden bir tanesi bizim için son dönemlerde üzerinde çalıştığımız I O T teknolojisini, yani nesnelerin interneti teknolojisini kullandığımız akıllı ekipman takip projemiz. E, bu projeyle beraber forklift ve benzeri ekipmanların, e, depo içerisindeki operatif hareketlerini eş zamanlı olarak sistem üzerinden takip edebiliyoruz. Burada amacımız ekipmanlarımızın, e, etkin ve verimli kullanımını sağlamaya yönelik bir takım verileri sistem üzerinden alabiliyor olmak. E, yine aynı teknolojiyi kullanan, şu an üzerinde çalıştığımız testleri devam eden akıllı sevkiyat takip projemiz var. E, bu da yine aynı altyapıyı kullanıyor teknolojik olarak. E, bayilerimize, e, gönderdiğimiz paketlerin, e, uçtan uca teslimine kadarki tüm süreçlerimizi izleyebileceğimiz akıllı bir sistem kurgulamaya çalıştık. Bir başka kullandığımız teknoloji Machine learning teknolojisi. E, bu teknolojiyi de kullanarak hayata geçirdiğimiz depo iş yükü tahminleme projemiz var. Aslında bir karar destek mekanizması olarak kullanıyoruz buradan elde ettiğimiz verileri. Geçmiş verilerden faydalanarak, e, sistem bize bir, e, o güne ait bir iş yükü öngörüsü sunuyor ve takım liderlerimize sabah yaptığımız toplantılarda, e, bu veriden faydalanarak günlük iş planlamamızı yapmaya çalışıyoruz. E, son olarak örnek olarak paylaşmak istediğim bir projemizde R P A, yani Robotic Process Automation teknolojisini kullandığımız, bizim O E M'lere claim dediğimiz süreci aslında yürüttüğümüz bir projemiz. E, bu teknoloji ise ne gibi yararlar sağlıyor? E, bilgisayar ortamında çalış, bir çalışanın tekrarlı olarak yaptığı işleri, kuralları tanımlı olan işleri bir robot vasıtasıyla sistemin kendisinin yapmasını sağlıyorsunuz. Böylelikle de bir çalışan kuralları tanımlı olan ve tekrarlı olarak yapılan, bilgisayar ortamında yapılan işlerin, e, bir robot vasıtasıyla yapılması sayesinde, e, kendisi için çok daha katma değerli işler üretebilecek zamanı ayırabiliyor.